Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Son makro iktisatla ilgili soru çözümü videosuyla karşınızdayım. Şu anlık tabii. İleride yine videonun sonunda konuşacağız. İlerideki planlamalarımı da arkadaşlar anlatacağım. Ama bu tarih itibariyle yaklaşık 450-500 tane arkadaşlar soru çözmüş olduk. Çeşitli kavramlara da dayandık. Bunları sizlerle paylaştım. Zaten yapacaklarınızı, yapmanız gerekenleri de artık son soruyla beraber biraz konuşarak arkadaşlar bitirmiş oluruz bu oynatma listesi serimizi. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Diyor ki politikacıların enflasyonu düşürmek için kararlı olmasına karşın iktisadi ajanların geçmiş dönem enflasyon bekleyişinden dolayı ötürü enflasyon dirençli olmasına ne denir? Bu da bir özgün soru. Kendi yazdığım özgün bir soru. Zaten hepsi neredeyse benim sorum arkadaşlar. Peki burada ne diyor, ne anlatmak istiyor onu anlayalım. Diyor ki bir ekonomide enflasyon var. O enflasyonu düşürebilmek için çeşitli politikalar yapılıyor. Silahlar kullanılıyor. Daraltıcı para politikası kullanılıyor. Daraltıcı maliye politikası kullanılıyor. Enflasyon düşürmek niyetinde, arzusunda. Ama bir türlü enflasyon düşmüyor. Çünkü halkın bekleyişleri var. Halk hala enflasyon artacağını bekliyor ya da enflasyon yine kötümser olacağı inancı var. Arkadaşlar bu kavrama biz iktisatta enflasyon ataleti diyoruz. Atalet, ivme. Hani gemi durduktan sonra motorlarında hızı kestikten sonra yine hareket etmeye devam eder ya. Ya da arabadan gazdan çekin yine araba bir süre gitmeye devam eder ya. İşte enflasyon da öyle. Hız kesse bile bekleyişlerden dolayı devam ediyor. Mesela işçi zam beklerken diyor ki ben %20'nin altına çalışmam. Bu da maliyet yaratır. Kira sahibi, ev sahibi kiraya zam yaparken diyor ki enflasyon karşım %30'du zaten geçen sene. Al sana bu kadar kira zammı. Dolayısıyla sen düşürmeye çalışsan bile insanların bekleyişleri onun düşmeyeceği kanaatinde. İşte buna enflasyon ataleti kavramı adı arkadaşlar verilir. Bu yüzden doğru cevap D şıkkı olur. Enflasyon kritiği diye bir şey yok. Reflasyon var. Bir ülkede artmayan enflasyonu çeşitli politikalarla arttırabilmek ya da istenilen düzeye getirme uğraşı olarak bilinir. Reflasyon mühendisliği olarak da geçiyor. Beklenmeyen enflasyon maliyetlerini zaten diğer önceki videolarda anlattık. Borç deflasyonu ise arkadaşlar Fischer tarafından öne sürülmüştür. Ekonomide talebin azalmasıyla beraber tabii borçluluk artmakta. Bu da fiyatları düşürmekte, enflasyonu düşürmekte ve borç alanlardan borç verenlere doğru bir gelir aktarımı olmakta. Yani borçlular fiyatların düşmesiyle daha borçlu hale gelmekte ve kriz daha da derinleşmekte olduğunu ifade eden kavram Fischer tarafından dile getirildiğini söyleyebiliriz. Ama sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar enflasyon ataletidir.
Peki diğer soru. Dışı açık bir ekonomide tam sermaye hareketliliği, sabit kur sistemi ve bağımsız para politikasının aynı anda kullanılamaması olarak ifade edilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şöyle bir üçgen çizmiştik makro iktisatın sonunda. Burada tam sermaye hareketliliği vardı. Burada bağımsız para politikaları yapan kurum vardı. Burada da arkadaşlar ne vardı? Tam tersi de yazabiliriz. Buraya şey yazalım. Bağımsız para politikası yazalım. Peki buraya da sabit kur diyelim. Şu üçü aynı anda arkadaşlar uygulanamaz. Yani bir ülkede tam sermaye hareketliliği olacak, sabit kur olacak, bir de bağımsız para politikasının yani üçgenin üç köşesini aynı anda uygulama ihtimali yoktur, bulunmaz. Türkiye bunu 2000'li yılların başında uyguladı. Enflasyonu düşürebilme programı adı altında ve enflasyon çok yüksekti. Bu enflasyonu kesebilmek için sabit kura geçtik. Ama 89 yılında tam sermaye hareketliliği vardı. Bir de Merkez Bankası 90'lı yıllardan beri bağımsızlığını adım adım kazanıyordu. Ne oldu? 2000'li yılların sonunda yani bir 6 ay 7 ay olmadan Kasım krizi başladı. Kasım 2000 krizi ve sonra da Şubat 2001 kriziyle ikinci tokat geldi. Yani bunun işlemez olduğunu anladık. Peki 3 tane politikanın aynı anda olmayacağını ifade eden kavram üçlü açmaz olarak ifade olunur. Üçlü açmazın diğer ismi arkadaşlar imkansız üçlü ya da trilemma olarak da ifade edilebilir. Peki diğer soru, deflasyon tehdidi altında bir ekonominin genişletici politikalar yapılarak fiyatlar genel seviyesinde istikrarın sağlanmasına ne ad verilir? Mesela Japonya bunlardan bir tanesi. Japonya'da deflasyon var. Deflasyon iyi bir şey değildir arkadaşlar. Üreticiyi motive etmez. Üreticiyi motive eden şey fiyatların adım adım artmasıdır. Tek haneli artışlardır. Üretmeye çalışır. Diyor ki fiyatlar artıyor, bak benim durumumu kurtarıyor, ben üreteyim. Enflasyon sıfır olması bile düşünülemez. Bir de kaldı ki deflasyon var. Üretici hepten arkadaşlar kan ağlar. Düşünsenize bu sene sattığınız mal ertesi sene daha düşük bir fiyat. Ya da artmıyor. Dolayısıyla işte o deflasyonu kırabilmek için tekrar makul bir, ılımlı bir enflasyon seviyesine getirebilmek için politikalar yapılır. Buna iktisatta arkadaşlar reflasyon mühendisliği adı verilir ya da reflasyon denir. Fiyatların çeşitli politikalarla tekrardan arttırılma çalışması olarak da bilinebilir. Diğerlerini biliyorsunuz zaten: dezenflasyon, enflasyon oranlarında uzun vadeli azalış, devalüasyon sabit kurda yerli paranın değerinin azaltılması, devalüasyon, revalüasyonun sabit kurda yerli paranın değerinin yabancı paralar karşısında arttırılması, deflatörde bir fiyat endeksi, nominal gayri safi milli hasılanın reel gayri safi milli hasılaya bölünmesiyle bulunan endeks yerli mallardan oluşuyordu. İçerisinde arkadaşlar Daha geniş kapsamlıydı. İçerisinde ithal mallar yoktu diye özellikleri de vardı ama özel olumsuz durumları da vardı. Fiyatlardaki ani artışı, ani değişikliği bize göstermiyordu, vermiyordu. Peki diğer soruya bakalım. Okun yasasına göre bir ekonomideki işsizlik oranının %6 azalabilmesi için gerçekleşmesi gereken büyüme oranı yüzde kaçtır? Okun yasası büyüme ile işsizlik arasındaki ters yönlü ilişkiyi verir. Ve formül şudur arkadaşlar. Delta U eşittir eksi 0.5 sabit bir rakam Y eksi 2.25 diye bir formülü vardır. Tabi bu Amerika için yapılan bir endeks. Ülkeden ülkeye değişebilir arkadaşlar bu okun yasası. Yani standart bir kavram değil ama kendi makalesinde bu geçtiği için bunu sunuyoruz. Peki işsizlik oranı %6 azalması için diyor. Peki %6 azalması için hani 0,5'te çarparsak, iki katla çarparsak şurasının 12 artması gerekmiyor mu? Çünkü büyüme %12 artarsa fark, yani burası 12 olacak ki 0,5'le çarptığımız zaman işsizlik %6 azalsın. Peki 12 olabilmesi için şu farkında burası 14,25 olması gerekmiyor mu? Sağlayalım. Büyüme %14,25 olursa 2,25'ten çıkartırsak büyüme farkı %12 olur. %12'yi de 0,5'e çarparsak büyüme arttıkça işsizlik azalıyor. İşsizlik de %6 azalmış olur. O yüzden doğru cevap arkadaşlar %14,25 ya da virgül 25 olur. Peki devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi ekonomideki konjonktürel hareketle aynı yönde değişen değişkenlerden biri olamaz? Yani konjonktür şudur arkadaşlar. Konjonktür dalgalanma demektir. Burada zaman var. Burada da arkadaşlar büyüme var. Ve zaman itibariyle ekonomi arkadaşlar şöyle bir yol sergiler. İşte tepe noktası, dip noktası, tepeden dibe canlanma, dipten tepeye canlanma, tepeden dibe arkadaşlar daralma dönemi diye gidiyor. Peki ekonomi gelişirken neler olur bir bakalım. Ekonomi genişlerken bir işletme sayısı artar. İstihdam oranı yükselir. Bak genişlerken o artarken bunlar da artıyor. İş gücüne katılım oranı yükselir. Enflasyon oranı artar. Çünkü ekonomi genişlerken insanlar gelir sahibi olur. Gelir sahibi oldukları için de daha fazla talep ederler. Ama hangisiyle ters yönlü çalışır? Ekonomi genişlerken işsizlik oranı ne olur arkadaşlar? Düşer.
Dolayısıyla D şıkkı diğerlerine nazaran ters konjonktürel çalışan, ters olarak konjonktürle ters çalışan bir kavramdır. Yani büyüme, zaten biz bunu okul yasası da anlattık az önceki yukarıdaki soruda. Mesela büyüme olduğu zaman işsizlik ne olmakta arkadaşlar? Azalmakta. Dolayısıyla genişlerken diğerleri artarken tek azalan işsizlik oranı olduğunu savunabiliriz. Ve gelelim son sayfamıza. Makronun bu serideki son sayfası işte arkadaşlar bu. Bakalım neler olduğunu bir bakalım. Sonra da bu 4 soruyu çözünce de noktayı koyalım. Peki ilk soruyla başlayalım. Bir ekonomide nüfus 100 milyon, iş gücü ise 50 milyon, çalışanlar da 45 milyondur. İşsizlik oranı kaçtır diyor. Arkadaşlar işsizlik oranının formülü şudur. Bölü çarpı 100 oran olduğu için işsiz bölü iş gücü olarak bilinir. Peki iş gücünün formülü nedir? İş gücü de iki kesimden oluşur. Çalışan artı işsizler. Çalışan artı işsizler. Peki iş gücü ne kadarmış? 50 milyon. Çalışanlar kaçmış? 45. O zaman işsizler 5. O zaman bu formülde harekette işsizlere 5 yazıyorum. İş gücüne de arkadaşlar soruda verilmiş 50 yazıyorum. Yüzdeliğe tamamlarsak 2 ile genişletirim. Burada %10 yapar arkadaşlar. Demek ki işsizlik oranı %10 olduğunu bulurum. Bakın soruda tehlikeli bir kısım şu. Size şeyi vermemiş. İşsizlik miktarını vermemiş. Siz iş gücünün formülünden, yani çalışan artı işsizlerden işsizler kısmını çekip soruda yazmanızı arkadaşlar istiyor. Bu haliyle sorunun doğru cevabı B şıkkı olmuş oluyor. Peki diğer soruya bakalım. Verginin tahsilinin gecikmeli olarak gerçekleşmesi halinde yüksek enflasyon nedeniyle devletin uğrayacağı reel vergi tahsilatı kaybına ne ad verilir? Şimdi arkadaşlar vergi tahsili şu şekilde gerçekleşiyor. İlk önce tarh ediliyor. Öyle değil mi? 4T var. Ardından işte tahakkuk var. Tebliğ var. Ondan sonra tahsil var. 4T. Tarhtan tahsile kadar bir aşama var burada. Bunların hepsi bir gecikme içeriyor. Yani bir zaman farkı yaratıyor. Devlet tarh ettiği zaman sizden vergiyi toplasa enflasyonist bir ortamda daha fazla satın alma gücüne sahipken tarhla tahsil süreci arasında zaman farkı olduğu için enflasyon kadar bir vergi kaybına uğruyor. İşte buna iktisatta Tanzi Oliveira ya da Oliveira Tanzi etkisi diyoruz. Tarhla tahsil arasındaki bu gecikme durumundan dolayı. Mesela motor taşıtlar vergisi Ocak ayında hesaplanıyor ama iki taksit halinde ödeniyor. Niye iki taksit? Tek taksit ödüyor. Ocakta hepsini ödeyelim. Ama neden? Fazla fiyat millete durumunu kötüleştirmeyelim diye iki taksite bölerek devlet bunu tahsis ediyor. Ama Ocak'ta elde etmiş olduğu satın alma gücüyle Temmuz'da elde etmiş olduğu satın alma gücü bir değil. Erimiş oluyor. Buna Oliveira Tanzi etkisi adını veriyoruz. Aynı zamanda enflasyonun sonuçlarından bir tanesi. Peki son iki soru kaldı. Hemen bir öncesine bakalım. 1980'li yılların başında ortaya çıkan ve Reaganomics olarak adlandırılan iktisat ekolü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar 80'li yıllarda Amerika'da Ronald Reagan başkandı. Ronald Reagan başkandı. Aynı zamanda Hollywood filmleri de var. Peki bu Reagan kovboy şapkalı bir herif dedi ki ben arz yanlı politikalar uygulayacağım Amerika ekonomisine. Ne o? Kurumlar vergisi indireceğim, bürokratik engelleri kaldıracağım ve ben Laffer eğrisine inanıyorum. Laffer eğrisi de İbn Haldun tarafından mukaddimede arkadaşlar ifade edilen bir konu. Ne kadar çok vergi alırsan insanlardan o kadar çok onları ekonomide bulamazsın. Bu yüzden vergiler makul olması lazım. Vergilerden sürümden kazanmak lazım. Az vergi, yüksek iş. Dolayısıyla Reagan da Laffer eğrisinden hareketle arkadaşlar bu politikayı gütmüştür. Reagan ondan sonra 80'lerin başında bu akımı başlatmıştır. Hatta uyguladığı ekonomi politikaları Reaganomics olarak adlandırılır. Yani economics ya, ekonomi. Reagan'ın uyguladığı ekonomi, Reaganomics oradan geliyor. Ve Reagan'ın uyguladığı 80'li yılların başındaki bu ekol, bu görüş arz yanlı anlayış olarak geçer. Laffer eğrisine inanırlar. Evans'lar var. Dediğim gibi arkadaşlar Laffer var. Reagan'ı da sayabiliriz. Bunlar bu sorunun doğru cevabını oluşturur. Peki son soruyu çözelim. Aşağıda yer alan iktisatçılarda hangisi neoklasik sentez okulunun taraftarlarından biri değildir diyor arkadaşlar. Şimdi neoklasik sentez şu. Klasiklerin de söyledikleri doğru. Kendi çapında, kendi ütopyasında. Keynesyenlerin de söylediği doğru. Neoklasik sentez derken neo-Keynesyen görüş. Keynesyenlerle klasiklerin dediklerini ortak patoda eriten şahıslar bunlar arkadaşlar. Örnek verelim. Neoklasik sentezin en güzel örneği ISLM modelidir. Neoklasik sentezin en güzel örneği ISLM-BP modelidir. Yahu zaten şu ikisini akılda tutsanız neoklasik sentez ekol taraftarlarını bulabilirsiniz.
Mesela ISLM'yi Hicks ve Hansen modeli olarak anlatıyorsunuz. Yani neoklasik sentez modeli. ISLM BP'de arkadaşlar işte Mundell Fleming, onları da katabiliriz. Modigliani'yi de katabiliriz. Samuelson'u da katabiliriz. Samuelson'un da büyük zaten etkileri var. Özellikle bunlar böyle 40 demeyeyim de 50, 55, 70'e kadar etkili olan görüş diyebiliriz. Tam da tarih sınırı vermek de yanlış olur. Ancak Meiselman şu arkadaşlar Friedman'ın ekolündendir. Friedman'ın ekolünden olduğu için kendisi arkadaşlar monetarist görüşe sahiptir. Onu da söyleyeyim. Başka kim var? Brunner'ı var monetarist ekolde. Friedman var. Anna Schwartz var. Meiselman var. Az önce söylediğimiz üzere. Demek ki ekol açısından da böyle bir soru yazarak son sorumuzu çözmüş olduk. Evet arkadaşlar. Çok koştuk, çok yorulduk. Ama çalışmak insanı zinde tutar. Dolayısıyla öğrencilerin en büyük yaptığı hatalardan bir tanesi şu. Hocam konu, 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 konu. Ya ne konuymuş arkadaş? Al sana konu. Ama sen test sınavına hazırlanıyorsun. Ya da yazılı daha düşük oranlı olarak. Sen bir kere test sınavında başarılı olabilmek için test soruları üzerinde çeşitli çeşitli sorular çözmen lazım. Özgün çıkmış. Çıkmış, gerçi piyasadaki kitaplara hani özgün kitaplar ama çıkmışlara çok yakın. Dolayısıyla böyle farklı farklı, mesela şu farklı bir soru. Yine az önce çözdüğümüz sorular farklı sorular. Bunun üzerine duracaksın ve kendin konuyu çalışırken kendi sorunu kendin yaratmaya çalışacaksın. Bana buradan nasıl soru gelebilir? En güzel başarı bu şekilde edilebilir. Ve yaklaşık 500 tane soru çözdük. Bu sorular, şunu garanti ediyorum. Ben böyle A şıkkı B şıkkı cevap bu değil demedim. Genişleterek anlattım yeri geldiğinde. Sadece şu oynatma listesini öğrenseniz, çalışsanız arkadaşlar makroda çoğu soruyu, bakın çoğu hepsini neredeyse yapma gücüne sahip olursunuz. Ve bu videodaki anlatılan sorular KPSS için, kaymakamlık için, gireceğiniz başka kurum sınavları için, makro ile ilgili aklınıza hangi sınav geliyorsa onlarla ilgili geniş bir soru çözümüdür arkadaşlar. Yani çerçevesi çok geniş bir soru kalıbıdır. Yani bunu sadece KPSS kaymakamlık olarak da ele almayın. Onu baştan dile getireyim. Hedeflerinde şunlar. Şimdi şöyle bir giriş yapmış olduk. Amacı bu bir düzey. Zorlar da var, kolaylar da var. Ama zamanında inşallah zaman bulabilirsek zaten bu kanalla ilgili sürekli devam etmek de istiyorum, arzusundayım. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar daha ağır, daha böyle teknik sorular yazmayı da planlıyorum. Onları da oynatma listesine eklerim ama siz o zamana kadar atanırsınız inşallah. Sizleri de burada sadece zevkine görmüş oluruz. Fazla zamanınızı almayayım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, seriyi dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar diliyorum. Her şey sizler için. Biz burada reklam gelirimiz var ama Bazı öğrenciler söylüyor hocam işte reklam geliri kazanıyorum. Çok fazla kazanmıyorum. Yani göstersem gülersiniz. Biz burada bir ekol tutturduk, akım tutturduk. Onu idare etmeye çalışıyoruz. İnsanları kaçırmamaya çalışıyoruz. Yani şöyle anladılarsa, tutulmuyorsam bak ya çekmezdim. Hani bu videolar tutmasaydı arkadaşlar çekmezdim. Ama dinleniyor, teşekkür eden var, atananlar var, yazanlar var. Bunlar da beni motive ediyor açıkçası. Gerçekten iyi bir öğretmen öğrencinin hayatına dokunandır. Ben de bunu hedefliyorum. İnşallah hayatınıza dokunmuşumdur. Sizi atamışızdır. Aklınızda da bir Ahmet Hoca vardı ya zamanında onunla beraber atanmıştım. Ne yapıyor, ne ediyor diye hayatı sorarsanız da mutlu oluruz. Arkadaşlar o zaman hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar diliyorum. İnşallah faydalı olmuşumdur. Sizleri atanmış olarak görmek istiyorum. Son dediğim de budur.